Sen yürürsün, rüzgar yürür. Sabahlar sığmaz olur gözlerine. Her adımda çözülür bir karanlık. Şafaklar çiçek sunar ellerine. Gün tutuşur, dağlar aydınlanır, yeniden aydınlanır. Yeniden canlanan bu yaşam, türküler dizer saçının tellerine. Sen yürürsün, rüzgar yürür. Alıp savurur beni saçların. En kalabalık alanlara götürür. Bir cellat çıkar apansız. Bir fidan yeşermeden çürür. Ve kana bulanır ırmaklar. Baştan başa geçer kentleri. Kan temizlenir, cellat ölür. Sen yürürsün, rüzgar yürür. Mahpuslar soluğunla umutlanır. Toprak çatlar, gökyüzü bıçak bıçak şimşeklenir. Görkemli bir yürüyüş başlar içimde. Ve bir tan vakti kırılır bütün güzellik yasaları. Ağaçlar aşk açar bahçelerimde. Sen yürürsün, rüzgar yürür. Dallar eğilir. Yapraklar secde eder yürüyüşüne. Sular kabarıp dalgalanır, köpüklü başlarıyla selamlar seni. Ve tanrılar kalır önünde. Ne beyler, ne krallar. Seninle yazılır en büyük destan. En güzel tarih seninle başlar. Sen yürürsün, rüzgar yürür. Bir sevinç boylanır dünyada. Çocuklar korkusuz büyür. Kan boğulur susar. Dokunup geçtiğin her kuraklık yemyeşil bir vadiye dönüşür. Sen yürürsün, rüzgar yürür. Bizi bu deprem günlerinde inan ki bir şiirsiz yaşamak, bir de sensiz savaşmak öldürür.